Merhaba arkadaşlar. Kıng Tıger K T on altı üzümlü model makasımız. Şimdi bunu kayısıda bir deneyelim arkadaşlar. Görüldüğü gibi hiçbir ezmesi yok. Çok tatlı bir kesimi var. Şimdi bir de erikte deneyelim burada. Şuradan bir dalını keselim. Bu da erik. Bunda da herhangi bir ezme yok. Bir de elma deneyelim bakayım. Elma budamadan pek anlamam da. Şuradan bir tane dalını alalım. Ama yanlış ama doğru. Bizimki makası denemek arkadaşlar. Görüldüğü gibi çok güzel kesim var. Bir tane şuradan cevizin altından bir alalım. Bunu şuradan alıverelim. Görüldüğü gibi herhangi bir zedeleme, ezme yok. Hepsi bu arkadaşlar. M S Tarım olarak Kıng Tıger Ankara Bölge Bayisiyiz. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Şöyle gösterelim. Burası kilit arkadaşlar. Böyle kapatıp açıyoruz. Bu şekilde yaylı. King Tiger'in bütün ürünleri elimizde mevcut ve her türlü yedek parçası da elimizde mevcut arkadaşlar. Web sitem m s tarim nokta com. Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı, sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. Bu numaralardan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, M S Tarım'ı takipte kalın. Yerli olsun, bizim olsun.